Biz kiralama yaptığımız dönemlerde de aslına bakarsanız böyle bir ihtiyaç olduğunu, çünkü her gittiğimiz firmada farklı maddelerle ilgili sözleşmeler tartışılıyor ama bazen asıl sorulması gereken sorunun sorulmadığını görüyorduk. Ama masanın diğer tarafındaydık o günlerde.
O kadar detaylı ve o kadar maliyetli bir iş olduğunu, çok fazla yerde dikkat edilirse tasarruf sağlanabileceğini gördük ki. Ya acaba bu işin outsource'unu yapabilir miyiz dedik.
Çünkü çok teknik bir alım araç kiralama. Gerçekten detaylı bir bilgiye ihtiyacınız var bu noktada. Aracın fiyatlama matematiğini bilmeniz lazım. Yani tedarikçiler bu matematiği nasıl yapıyor? Bir araç kirası nasıl oluşuyoru bilmeniz lazım. Bunu bilmeniz için de bir fiil özellikle de manuel olarak bu işlerin yapıldığı dönemde kiralama sektöründe çalışmış olmanız lazım.
İşimiz hem kolay hem çok zordu. Aslında bu finansın, İK'nın ve idari işlerin bir arada yapması gerektiği bir alım ve mümkünse bir danışman desteğiyle. Dolayısıyla aslında fikir biraz buradan doğdu. Yani firmaları ziyaret ettikçe biz, satın alma departmanlarının yoğunluğunu gördükçe konunun ucuza alım yapılan bir mal olmadığını, aslında bir hizmet alımı olduğunu ve dönem içerisinde bu alımı alırken bir takım hizmet detaylarını değiştirebileceğimizi anlatarak ve gözlemleyerek aslında bu işi kurma kararı aldık.
Yurt dışında da böyle bir sektör olduğunu ve böyle bir ihtiyacın olduğunu gördük. Türkiye'de de bu gelecekti. Kiralamanın geldiği gibi bizim işimizin de ihtiyacının artacağını düşündük. Ve 2014 Eylül ayında bu fayda sağlama, tasarruf sağlama ve bilgi birikimimizi danışman olarak kullanma içgüdüsüyle şirketimizi kurduk.